Örgü Şenliği YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu renklerimle sizler için yepyeni bir örgü modeli anlatımı yapacağım. Modelimizi arkadaşlar yabancı bir kanaldan çıkardım. Bu aralar yabancı kanalların modellerini sarmış durumdayım. Çünkü çok farklı ve güzel modeller var. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Elimden geldiği kadar çevirip anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bu modelimiz de arkadaşlar kabartmalı ve birçok yerde kullanabileceğiniz bir yapacağım şey boyutunda ben zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Genelde çok yani yapacağım şeyden biraz daha uzun çekiyorum ben ve ona göre modeli hazırlıyorum. Birinci sıra veya ikinci sıra sonunda fazla gelen olursa kesiyorum ben sol baştan arkadaşlar. Yine burada da öyle yapacağım. İki desen üzerinden size model anlatımını gerçekleştirmeyi planlıyorum. Şöyle bir miktar zincirimi çekip ben geliyorum. Şimdi model anlatımı yapacak kadar şöyle zincirimi çektim arkadaşlar. Birinci sıra ile başlıyorum. İlk üç sıramız sadece trabzandan oluşacak. Başını bir kez doladım. bir, iki, üçüncü zincirden giriyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar başını doladım. Yanındaki zincire girdim. İkili trabzan. Başını bir kez doladım. Yanındaki zincire girdim. İkili trabzan. Bakın bu şekilde sıramı sonuna kadar ikili trabzanlarla birinci sıramı dolduracağım. Yine ikinci sıramda da aynısını yapacağım ve üçüncü sırada da aynısını. Sonra modele geçeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi bunu zincirimin sonuna kadar bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar bir sıra böyle trabzanlarımı kurdum. Bakın şöyle görüyorsunuz. Bir sıra boyunca bunu kurdum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip arka yüzüne döneceğim. Arkadaşlar iki, üç sıra demiştim ben e, trabzan kuracağız diye ama iki sıraymış, yanlış söyledim. Yani birinci trabzan sıramız bu. Şimdi ikincisini kuracağız. Üçüncü sırada modele geçeceğiz. Bir kez doladım. E, ilk zincire değil yanındakine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Diğerine batıyorum. İkili trabzan. Bakın diğerine batıyorum. Burada sırayla bütün trabzan aralarına ben de aynısından trabzan yapıyorum. Bunu sıra sonuna kadar şöyle yapıp geliyorum. Evet, şimdi iki sıra boyunca bu şekilde trabzanlarımı kurdum arkadaşlar. üç zincirle diğer yüze dönüyorum. Bakın bu şekilde döndüm. Şimdi bu üçüncü sıramda deseni kurmaya başlayacağım. Bir kez başını doladım. Birinci sık iğneyi atlıyorum çünkü o zincirime ait. İkincinin içinden girdim. Tekrar doladım. Üçüncüye girdim. Şu anda üç tane trabzanım oldu. Tekrar doladım. Dördüncüye girdim. Bakın dört tane trabzanım oldu kenarda. Şimdi dördüncüye girdikten sonra başını bir kez doluyorum. Aynı sık iğneye yani dördüncüye bir kez daha batıyorum.
Bakın şöyle şuraya iki kez batmış oldum arkadaşlar. Şimdi bunun etrafına çiçeğimi oluşturacağım. bir, iki, üç. Dördüncüsü bakın şöyle ikisini aynı sık iğne içine yaptım. Şimdi pembe ipimi alıyorum. İsterseniz e, kendi renginizle, yani bu renkle de yapabilirsiniz. Ben şöyle renk geçişi yapacağım. Hem e, bu da bir teknik arkadaşlar. Bu çiçeği böyle arada ipi belli etmeden e, kaydırarak, ipi gezdirerek nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Bakın bu şekilde renk geçişimi yaptım. Üzerine iki tane zincir çekip sıkılıyorum. İplerimi şöyle yukarı doğru aldım. Başını bir kez doladım. Şu son trabzanı içinden giriyorum. Buraya ikili trabzan yaptım. Tekrar doladım. Çok büyük olmasın. İkili trabzan yapıyorum yine. İki zincir çekip çiçeğimin birinci yaprağını böyle dibine doğru sık iğne ile yapıyorum. Bakın bu benim birinci çiçek yaprağım. Bir, iki zincir doladım. Aynı şekilde iki tane trabzan yapıyorum aynı yere. Üzerine iki zincir sıkıştırıyorum, dibine batıyorum arkadaşlar. Kapattım. İki tane çiçek yaprağım oldu. Üçüncüsünü de aynı trabzana yapacağım. İki zincir çektim. Bir kez doladım, sıkıştırıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. İki tane. Bir, iki tane zincir çektim. Dibine batıyorum, kapattım. Şimdi tek trabzan üzerine şöyle üç tane yaprağımızı kurduk. İki zincir çekiyorum. Şöyle dönüyorum. Bakın. Şöyle göstereyim. Çiçeğim burada. Bir kez doladım. Şimdi buradaki trabzanı kullanacağım. Onun da altından girdim. İkili trabzan yapıyorum. İki tane yaptım. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle iki zincir çekip dibine batıp kapatıyorum. Toplam beş yapraklı bir çiçek olacak. Birinci yaprak hazır. İki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar doladım. İki zincir, dibine battım. Bu şekilde bakın çiçeğimin yaprakları hazır. Yukarı doğru çıkmış oldum. Şimdi burada şu ipi bir keseceğim arkadaşlar. Şöyle keseyim, bana engel oluyor çünkü. Evet. Şimdi burada pembe ipi bırakacağım. Şöyle ön tarafta bırakıyorum. Arkadan beyazı aldım. Beyaza geçiş yaptım. Beyazda şöyle sıkılayıp bir zincir çekiyorum. Artık beyazdayım. Bu pembe ipi arada yürüteceğim arkadaşlar. Şuradaki yaptığım çiçekte kullanacağım. Bir kez başını aldım. Şöyle geri tarafına geçiyorum. Tabanda bakın şu ilk boş gelen trabzanın tepesine Pembe ipimle birlikte arada yürüterek bir trabzan yapıyorum. Bir kez doladım. Bir sonrakine batıyorum. Bir kez doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bu şekilde altı tane trabzan yapıyorum. Bir kez doluyorum. Bir sonrakine batıyorum arkadaşlar. Bakın arada pembe ipi bu şekilde yürütüyoruz. O zaten sonra belli olmuyor. Hemen şu ya çiçeğimin yapraklarını düzeltip size göstereyim. Bakın çiçeğim hazır. Bakın. Şimdi devam ediyorum. iki, dört, beş. Bu da altıncı trabzanım. Bir tane daha yapacağım. yedi trabzan olsun arada. Çok bitişik olmasın çiçekler. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane şuraya trabzan yaptım. Şimdi tekrardan yedi trabzandan sonra bu çiçek motifini kuracağım. Onu sekizinciye kuracağım arkadaşlar. Bunun içine kuracağım. O yüzden buraya iki tane uzun bir trabzan yapıyorum. bir, aynı yere girdim. iki. Bakın aynı yere iki tane trabzanımı kurdum. Buna bu çiçeği yapacağım. Bıraktım beyazı, pembeyi alıyorum. Pembeye böyle renk geçişimi yaptım, sıkıladım. Üzerine hemen iki tane zincir çekiyorum. Pem, beyaz ipi geride bıraktım. Başını bir kez doladım. Şimdi buradaki bu arkadaşlar trabzanın şöyle içinden giriyorum ve buraya ikili bir trabzan yapıyorum. İki tane buraya trabzan yaptım. Bir, iki zincirle kapatıyorum. Bir öncekinde yapmış olduğum çiçek tekniğinin aynısını yapıyorum arkadaşlar. Bakın birinci yaprağım hazır. Şimdi yine bir, iki tane zincir doladım. Hemen iki tane trabzanımı hızlıca yapayım. Sonra iki zincirle tekrar kapatıyorum bunu dibine. Buraya üç tane yaprak yapacağız. Bakın iki tanesi hazır. Bir, iki zincir, tekrardan aynı yere ikili trabzanımı kurdum. Bakın bu şekilde. Bir, iki zincir çektim. Dibine batıp kapatıyorum. Şimdi döneceğim. İki zincir çekiyorum arkadaşlar ve aşağıya doğru dönüyorum. Bakın bu taraftaki çiçeğim hazır. Elime ip saracağım. Devam ediyorum. Bakın şuradaki trabzanı kullanacağım önündeki. Onun da altından bu şekilde girdim. iki, iki çektim. Bir kez doladım. iki, iki çektim. bir, iki zincirle dibine batıp kapatıyorum. Sıkıştırdım. Buraya bir yaprak yaptım. bir, iki zincir bir kez doladım. iki, iki çekiyorum.
Evet. Aynı işlemi buraya yaptım. Bu arada video uzun olabilir. Sebebi bu çiçek motifleridir arkadaşlar. Zor olduğu için değil. Sakın gözünüz korkmasın. Bakın çiçek motiflerimi tamamladım. Burada çok dikkat edin. Şu beyaz ipi geçiş yaparken çok düzgün yapmalısınız ki üstte e, renk geçişi belli olmasın. Çirkin durmasın. Hemen bakın geçişimi yaptım hızlıca. Bir tane de zincir çekiyorum. Pembe ipi arada yürütmeye devam ediyorum. Başını bir kez doladım. Çiçeğimi şöyle geriye doğru aldım. Tabanda ilk boş trabzanın tepesine ikili bir trabzan yapıyorum. Yanına yapıyorum. Şimdi yedi tane buraya boşluk bırakacağım arkadaşlar. yedi veya sekiz, altı da olur. Aslında orijinalinde altı idi. Ben yedi yaptım. Ee, izlediğim videoda altı taneydi. Şimdi arkadaşlar böyle sıra sonuna kadar ben devam edeyim. Bu pembe ipi de arada yürüteceğiz. Buraya bir tane daha çiçek yapacağım ben. Onu kamera arkasında yapayım. Bir üst sırada e, geçmeyi göstereceğim. Bir de diğer rengimizde aralara çiçek koymayı da göstereceğim. Hemen şunu da yapıp ben geliyorum. Bu şekilde bitti. Bakın arkada bu pembe ipi burada artık kesebilirim. Sonrasında bunu aralarda gizleyeceğim. E, çünkü üst sırada farklı renge geçeceğiz. Şöyle düzenlememi yaptım. Sıra sonunda üç zincirle bir üst sıraya geçişimi yapıyorum. bir, iki, üç. Çevirdim. Arkadaşlar bundan sonrası üç sıra boyunca üst üste full trabzan olacak. Bir üst e, çiçek motifli sıranın hazırlığını yapacağız. Burayı boş geçtim. Yanındakine battım. İlk önce şunları bir yapıyorum arkadaşlar. Şu kenardaki trabzanları. Sonra çiçek motifinin üzerine gelince nasıl trabzan yapacağımızı göstereceğim. Bakın buradaki bütün aşağıda ne, ne kadar trabzan gördüysem üstüne de aynısını yapıyorum. Bakın en son şu var. Onun da tepesine giriyorum. Çünkü burada yanlış bir trabzan e, atlarsak eksilme olur. Güzel durmaz. Şimdi bakın şurada arkadaşlar çoğaltma yapmıştık. İki tane trabzan yapmıştık tek kutucuk içine. O yüzden şuradaki boşluğa, bakın şuradaki boşluğa girip bir tane trabzan yapıyorum. Bu çiçek motifinin yemiş olduğu iki trabzanın bir tanesi burada olacak. Biri de zaten fazlaydı. Şimdi buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Aynı aradaki trabzanlarımı yapıyorum. Normal bir şekilde üstte ne gör, pardon altta ne gördüysem üstte de aynısını yapıyorum arkadaşlar. Şimdi çiçek motifine doğru yaklaşırken bakın şu kısımdaki görmüş olduğum bütün trabzanları aynı şekilde yine tamamlıyorum. Mesela bunu atlamayın. Çiçeğin dibindeki o trabzana bile batın. Şimdi bakın çiçeğe geldim. Çiçeğin hemen şu sol boşluğundaki, buradaki boşluğu görüyorsunuz. Oraya batıyorum ve bir tane trabzan alıyorum. Çünkü çiçekte iki tane trabzan var. Birisi modele ait, birisi de fazladandı. Çoğaltma yapmıştık.
Şimdi o bir, bir modeli olanı almış olduk. Doladım. Bakın yine arayı yapıyorum. Ben bu şekilde kenara kadar geleceğim. Kenarda görüşelim. Evet arkadaşlar, kenara kadar aynı düzende geldim. Kenarda üç zincir çekip ön yüzüne geliyorum. Şimdi bu trabzanlı sıramızı yaptığımız için çiçek motiflerimiz daha güzel duruyorlar arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi ben bu sıramı da sıra sonuna kadar full trabzan öreceğim. Birincisini atladım, diğerine battım. Şöyle bir iki tane sizinle yapayım arkadaşlar. Ondan sonrasını kendim yapacağım. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanlarla ilerleyeceğim. Sıranın sonunda görüşelim. Sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Bakın bir sıra burayı böyle trabzanlarla ördüm. Şimdi döneceğim aynı şekilde bir sıra daha trabzan öreceğim. Toplam çiçekten sonra üç sıra trabzan örmüş olduk. Ben bu sıramı da trabzanla örüp sol başa kadar geleceğim. Bir üst sırada yeşil rengimizle çiçek motiflerini kaydırarak aynı şekilde yapacağız. Ben bunu da arkadaşlar böyle sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Şimdi arkadaşlar sıra sonuna kadar yine trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincirle ön yüzüne dönüyorum. Şimdi burada arkadaşlar bu iki çiçek arasına, yani şu kısma diğer rengimizle motifimizi kuracağız. Bunun için bu sırada arkadaşlar kaydırma yapacağız. Hemen başını doladım. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Bu sefer yedi tane yapacağım. Biraz içeri gireceğim ve iki tane pembe çiçek arasına yeşil tonundaki çiçeğimi kuracağım arkadaşlar. Şöyle tuttuğum zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir tane daha yapacağım. yedi. yedinciden sonraki gelen trabzana da modeli kuracağım. Yani burada bakın yedi tane iki, dört, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzanım var. sekizinciyi arkadaşlar şu kısma çiçeğimi kuracağım. Bunun için başını doladım. Buraya batıyorum. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Başını te- tekrar doladım. Aynı yere girdim. İkili trabzan yapıyorum, yapıyorum. Şunun arkadaşlar ikisinin arasına çiçeğimi kuracağım. Bunun için diğer renkteki ipimi aldım. Renk geçişimi yapıyorum ilmeğimden. Bakın bu şekilde sıkıştırdım. Hemen bir tane, iki tane zincir çekiyorum. Şu beyaz ve yeşil renkleri şöyle sıkıştırıp sağa doğru alıyorum. Ve buradaki trabzanımı arkadaşlar yapraklarımı yapmaya başlıyorum. Bunu da hızlıca yapacağım. Çünkü aşağıdakilerin aynısı. İki zincir çektim, kapattım. Birinci yaprağım hazır. İlk trabzanımıza üç tane yaprak kuracağız. Sonrakine iki tane. İki zincir, tekrar battım. Buraya böyle çiçek yaprağımı kuruyorum. İki trabzan, iki zincir şeklinde gidecek. Bakın kapattım. İkinci yaprağım hazır. İki zincir çektim. Tekrardan batıyorum. iki, iki çektim.
Bu birinci trabzanım, ikinci trabzanım. Üzerine iki tane zincir çekiyorum. Dibine batıp kapatıyorum. Şimdi iki tane zincir çekip diğer trabzana geçiyorum arkadaşlar aşağıdan beri. Buraya da başını doladım. Böyle çiçeğimi yapıyorum. Mantığını kurduktan sonra gerisi geliyor. Bir, iki tane zincir dibine kapattım. Bu birinci yaprağım. Sıkıştırdım. Bir, iki zincir. Buraya bir tane daha yaprak yapıyorum. İki zincire dibine kapatıyorum. Şimdi bakın dolanıp aşağıya tepeye geri geldim. Görüyorsunuz. Bıraktım yeşili. Beyazı alıyorum. Geçişimi yaptım. Sıkıştırdım. Bu şekilde hazır. Bir tane zincir çektim. Yaprağımı, çiçeğimi böyle geriye doğru alıp şuradaki ilk trabzana bu yeşili de arada yürütecek şekilde batıyorum. İkisinin birlikten içinden geçip buraya trabzanımı kurdum. Bakın yeşil ipim de arada böyle gidecek. Girdim. iki, iki çekiyorum. Araya yedi tane trabzan yapıp bir sonraki iki pembe çiçek arasına arkadaşlar modeli kuracağım. Şurada bırakayım ben. Saymıyorum kalanını çünkü bu şekilde ilerlediğini gördüm. Şu çiçeği ipimi de aldım. Bakın. Evet arkadaşlar, bir sonraki şeyde de yedi tane trabzandan sonra bu kısma yine bu çiçeğimizi kuruyoruz. Bu şekilde model ilerliyor. Bu sıradan sonra bir üst sırada arkadaşlar üç sıra burada yapmış olduğumuz gibi trabzan yapıyoruz. Sonra yine pembe çiçekle yaptığımız sıraya geliyoruz arkadaşlar. Aralara da böyle yeşiller geliyor. Evet, modelimiz bu kadar.
Evet arkadaşlar, modelimizin tamamlanmış hali de bu şekilde. Çok güzel minik minik çiçeklerin olduğu şahane bir model oldu. Bununla kız çocukları için, bebekler için battaniyeler ve kazaklar, yelekler yapabilirsiniz. Yine farklı çalışmalarda da kullanabilirsiniz. Bu videoda arkadaşlar çok farklı teknikleri de işledik. Yani sadece bu modeli anlatmadım. İp saklama tekniğini anlattım. Ee, bir E, renk değiştirirken ipler nasıl görünmez, bunları anlattım. O yüzden çok işinize yarayacak bir video olacaktır. Beni buraya kadar izlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoma beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki örgü modeli videosunda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.